Yo, üçte
Millet camiye geliyor.
3'ü 10 geçe abim evden çıkmış işte buraya, Hacemi'nin ağzında köpek sallıyormuş. Hacemi vurma, o kurt demiş. Vurma demesiyle Hacemi bastonu sallayınca Mehmet abime çarptığı gibi yıkmış siz.
Kurduna iş belli olur kardeşim.
Yani benim gördüğüm bu ısırdı bir 3 saat 3 5 geçe bilemedim.
Kaç gibi oldu yani siz?
3 sıralarında yani tam 3 sıralarında.
3'te siz sesler üzerine dışarı çıktınız. Ne oldu sonra?
Dışarı çıktı tabii canım. Ben baktım kurt getirdi indik biz hep sıfatları aldık. Peşine gittik bu dedik neyin nesi diye. Oradan dönüyor Ali Yaşar'ı ısırıyor. Mehmet önce Mehmet Karasu'ya saldırmış. Ondan sonra Ali Yaşar'a. Köyün içinden dolandı, üstten aşağı indi. Bağırdılar bir de ha bu yana iniyor diye. Biz peşinde saattik burada işte imha ettik bu kadar yani.
Ezan okunduktan sonra ahıra indim ben oraya. Ahıra inince mallara saman verirken köpekler birbirine girdiler. Hemen yakınımda duvardan gözükmüyor ama o arada çok kalabaydı yalnız itler. Ben de şöyle bakıyordum, ellerinden kurtulmuş kendini attı bahçeler aşağı. Ulan dedim bu kurdumuş dedim. Gidince ben geri yola indim. Yola inince geri geldi bu. Köprünün üzerinden suyun üstüne gitti. Ben gitti herhalde dedim. Şunlara bağırdım ki ben ya bir tuvak geçseniz diye. Dememe kalmadı ki bir bana nasıl vurduysa görmedim geldiğini bile. Kermenin içine beni soktu. Buramdan tuttu bacağımdan. Bura biraz sert gelince kolumu kaldırmışım. Demek ki burayı başladı böyle hırpalamaya. Bayağı da dişlemiş yani. Bıraktı gitti işte Allah'tan ki yani.
Doğum günü vurdu diyor değil mi?
Bir de üstelik ahırın kapısı da açık, aramızda 5 metre. Ahıra girse malları da kıracak.